Evet, değerli dostlar, malumlarınız dünyanın en kritik coğrafyasında vatanımız var. Vatan tutmuşuz. Dünyanın en kritik coğrafyasında devlet olmuşuz. Varlık mücadelemiz devam ediyor. Ne kadar üzücü değil mi? Yani bilinen en az on bin yıllık tarihi olan bir millet varlık mücadelesi veriyor. Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Dünyanın en eski milletlerinden biri. Şimdi biz bunu söyleyince ya ne kadar ırkçısınız falan diyorlar. Ya bunun ırkçılıkla falan filan alakası yok. Yani biz Türk milletinin zaten ırk esaslı olarak oluştuğunu değil, içtimai bir millet olduğunu her zaman söylüyoruz biliyorsunuz. Ama gavur da bizi böyle tanımlıyor. Müslüman Türk milleti nihayetinde bu coğrafyadakileri. Yani ve coğrafyadaki tuzaklara bakın. Bölücülük tuzağı, işte her tür bölücülük. Yani bir mikro milliyetçilik anlamında bölücülük var, mezhepçilik anlamında bölücülük var, yok tarikatlar, cemaatler bilmem ne. Baktığınızda en büyük bölücü, en büyük fitne de biliyorsunuz FETÖ. Fethullahçı terör örgütü. Şimdi tabii özellikle Fethullahçı terör örgütü hayatımıza girdikten sonra etkin olarak yirmi sekiz Şubat süreci ve sonrasında artık ve bir de bizim kritik kurumlarımızın nereleri? İşte Millî İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, İçişleri Bakanlığı'nın işte emniyetti, adliyeydi vesaireydi gibi kurumları da hedefi haline getirince biz ne yaptık artık? Yoğurdu üfleyerek yemeye başladık. Ama burada şunu söyleyeyim, bunun dışında bir de işte özellikle Millî İstihbarat Teşkilatı ile ilgili de ondan sonra ciddi olarak sağda solda yapılan konuşmalar var. Bu konuşmaların tabii ne kadarı iftiradır, ne kadarı doğrudur, ne kadarı eğridir. Bunun ayrıntısına girmeyeceğim ama eğer ben özellikle Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı bileşenlerine şunu arz ediyorum. AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Ya bu kadar çok Türk Silahlı Kuvvetleri, Şanlı Ordumuz, Millî İstihbarat Teşkilatı, işte Emniyet Teşkilatı, bu kadar çok bir taraftan pelikancılar. Bakın Sayın Cumhurbaşkanım, hala bunlar etkin kadrolarda ve bunlara biz şimdi pelikancılar şöyle yaptı desek, ondan sonra yok biri T R T'de danışman, öbürü başka bir yerde başka bir şey. Yani artık yani biz bunu, yani sizleri de destekleyen insanlar olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Hazmetmiyoruz da. Yani kim ne derse desin. Ben özellikle bu birçok konuda bildiklerimi, gördüklerimi söyledim. Çünkü ben yarın ölüp gittiğimizde büyük mahkeme kurulduğunda ben ne Cumhurbaşkanımızdan kaçacağım, ne Necip Türk milletinden kaçacağım, ne şehitlerimizden kaçacağım. Kimseden kaçmayacağım. Çünkü ben bu milletin bir evladı olarak bildiğim, gördüğüm, iyiyi de kötüyü de lisan-ı münasiple, kimseyi incitmeden, üzmeden ifade etmeye çalışıyorum. Artık şu noktadayım, adım Hıdır, elimden gelen budur. Nihayetinde ondan sonra ben gemi su alıyor, o geminin su aldığı yeri saklamıyorum. Kimseyi aldatmıyorum, kimseyi yanıltmıyorum.
Böyle bakarak da şimdi Millî İstihbarat Teşkilatı'nın yönetim yapısı ve operasyon yeteneği nasıl olmalı ile ilgili değerlendirmemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli birliğini korumaya matuf çalışmaları kim ya da kimler yapar? Birinci sorumlu devletin tüm kurumları. Bir defa devletin tüm kurumları milli birlik beraberliğe koru, matuf çalışmaları yapmaktan sorumlu. Hangi hükümet gelirse gelsin, bakın dikkat edin, gelirse gelsin devlet memurunun birinci görevi yalakalık yapmak değil, birinci görevi Büyük Türk Milleti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve ihyası için üzerine düşeni yapmaktır. Onun işi o. Devlet memurunun işi o. Peki ondan sonra başka? Ayrıca bu tüm vatandaşların da, bu milletin onunla birlik beraberliğinin ihyası ayrıca tüm vatandaşların da ortak sorumluluğudur. Hepimizin ortak sorumluluğu. Oy vermek, askerlik yapmak, vergi vermek hem borçtur, bakın, hem de haktır. Vergi vermek ayrıca haktır. Hatırlayınız eskiden vergilendirilmiş kazanç kutsaldır yazardı duvarlarda. Rüşvet alan da veren de melundu yazardı belediyelerde. Niye yok şimdi? Ya bu hadis-i şerif niye yok? Biz komünist miyiz? Ateist miyiz? Müşrik miyiz? Kafir miyiz? Niye bir hadis-i şerifi kaldırıyoruz kurumlarda? Malumları Cumhur İttifakı'nın Cumhur İttifakı'nın en büyük iddiası, bakın en büyük iddiası Cumhur İttifakı'nın milli devletin ve milli ahlakın ihyasıdır. Yani Cumhur İttifakı'nın böyle bir ittifakı olmasa bile halkımızın algısı budur. Bu nedenle ekonominin, ekonominin bakın bozulmasını dahi görmezden gelmeye çalışıyor. Yani aç kalmayı bile göze alıyor. Ne için? Milli devletin ve milli ahlakın ihyası için. Düşünebiliyor musunuz? Ama Cumhur İttifakı'nın bunun artık bilincinde olması lazım. Peki Cumhur İttifakı ve özelde Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, milli devletin ve milli ahlakın ihyası anlamında ne kadar etkinler? Büyük Türk milleti değerlerine bağlı olduğu için itildi, bakın itildi milletimiz, aşağılandı ve hor görüldü. yirmi sekiz Şubat süreci bu aşağılamanın, bu milletin değerleriyle beraber aşağılamanın bana göre zirvesiydi. Zirvesiydi bakın. Hani siyasetin bin dokuz yüz doksan dört ruhu dediği direnç ve mücadele şuuru o dönemde oluştu bakın. Bu direnç AK Parti'yi de iktidara taşıdı. Sonraki süreç demokratikleşme ve statüko, statükoyu yıkma söylemleri ile aslında devleti, şanlı ordumuzu ve kurumları aşındırmaya başladı. Ne olursa olsun devletin gelenekleri vardır, yazılmamış kuralları vardır. Bu kurallar zayıfladı. Bizzat bakın Sayın Cumhurbaşkanım, kendi bünyemizin içinden Pelikancılar denen grup, FETÖ'cüler, P K K, Bunlar el birliğiyle milli devleti zayıflattılar, zayıflatmaya da devam ediyorlar. Üzülerek ifade ediyorum. Pelikancılar yine ortalıkta. Yani FETÖ'cüler hadi diyelim şu anda medyaya çıkamıyorlar ama kendi medyalarında resmen kin kusuyorlar. İzleyin, kin kusuyorlar ve Türkiye'de YouTube kanallarında ülke içinde, yurt dışındakilerden bahsetmiyorum, ülke içindekiler. Sizin zamanınızda Sayın Cumhurbaşkanım, AK Parti, sizin zamanında payeler verdi, verdiğiniz, iltifatlar ettiğiniz adamlar şu anda sizi sırtınızdan bıçaklıyor. Ben şimdi gene uyarıyorum. Sırtınızdan bıçaklanmak mı istiyorsunuz? Hala. Hala. Yanıldık mı diyeceksiniz hala? Aldatıldık mı diyeceksiniz hala? Evet. Devletin de maalesef yazılmamış kuralları bu süreçte zayıflatıldı. Peki ülkemizde milli devletin ve milli ahlakın ihyası anlamında hangi kurumlar etkin olmalıdır? Bakın, milli eğitim etkin olmalı değil mi? YÖK ve üniversiteler etkin olmalı. Milli Savunma Bakanlığı etkin olmalı. İçişleri Bakanlığı, Jandarma, Emniyet etkin olmalı. MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı etkin olmalı. İletişim Başkanlığı etkin olmalı. Kültür Bakanlığı etkin olmalı. Bunlar, bunlardan Milli Savunma Bakanlığı, MİT ve İletişim Başkanlığı ayrıca operasyonel olmalı. Taarruzi olmalı. Bu birimlerde özellikle yönetici kadrolar bakın çok önemli. Türk milleti Asyalıdır. Bakın Türk milleti Asyalıdır. Yöneticisini, komutanını hep önünde görmek ister Türk milleti. Dolayısıyla yöneticiler bu kurumlarda çok önemli. Merhum Mustafa Kemal Paşa ne diyor? Bir ordunun kıymeti zabitan yani subayları ve kumanda heyetinin kıymetiyle ölçülür. Bu sadece bakın ordu için değil, devletin diğer birimleri için de vallahi böyledir. Atalarımız ne diyor? At sahibine göre kişner Sayın Cumhurbaşkanım. Bunu özellikle size arz ediyorum. Gelelim Milli İstihbarat Teşkilatı'na. Dışarıdan atanan ilklerden biri Hakan Fidan'dı. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yetişmiş bir insandı. TİKA'da pişti. Yıllarca Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görev yaptı. Bugün itibariyle insanımız vicdanında onu kabul etti. Ardından İbrahim Kalın atandı MİT dışında. O da Cumhurbaşkanlığında üst seviyede çalıştığı için kabul gördü millet vicdanında bakın. Peki hemen altındakiler? Altındakiler kimler? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın birinci adamı. Bir Milli İstihbarat Teşkilatı'nda birinci adam. Strateji, uluslararası ilişkiler ve psikolojik harp harekat konularına vakıf olmalı. Operasyon yeteneği bakın birinci adamda. Operasyon yeteneği ve yönetimi, operasyon yönetimini bilmesi çok da gerekli değil birinci adamın. Bakın. Neden? Temsil vesaire onun başka sorumlulukları da var. Peki bu yönüyle baktığımızda Milli İstihbarat Teşkilatı'nda ikinciler yani başkan yardımcıları ve onların altındaki üçüncüler yani genel müdür ve daire başkanları çok önemli.
Bu yapıların belki tedarik ve ikmal birimleri hariç hepsi, hepsi bakın operasyon yeteneği olan, operasyonel yönetimi bilen, teşkilat içinden yetişmiş insanlar olmalı MİT Başkan Yardımcıları. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın İbrahim Kalın, ya benden önceki böyle atamıştı ya diye bir mazeret olamaz. Şu anda siz başkansınız ve siz bunun hesabını yarın Mahkeme-i Kübra'da şühedaya verirsiniz. Onlar da fitil fitil burnunuzdan getirirler. Düşünün, Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve diğer bakanlıklar kökenli bürokratlar MİT'te istihbarat, istihbarata karşı koyma, teknik yani dinleme, muhaberet, tak, ondan sonra takip ve diğerleri, personel ve insan kaynakları konularından sorumlu olabilirler mi? Bu kadroların tamamı, bu kadrolar, bu kadroların tamamı Milli İstihbarat Teşkilatı içinden yetişmesi gerekmez mi bu kadroların tamamı? Siyaset ve hükümet yönettiği birimlerde elbette atama yapar. Ama ya liyakat, ehliyet, devlet ve millete sadakat, atama yaparken bunları araması gerekmez mi? Bunlar son dönemde gündemden maalesef düştü. Ayet-i kerimeyle emredilmiş ehliyet, liyakat konusu. Hiç bunu işleyen bir cuma hutbesi görüyor musunuz? Tam Yezid'in cuma hutbeleri gibi, ondan sonra etliye sütlüye dokunmayan cuma hutbeleri. Evet, bunlar maalesef liyakat, ehliyet, sadakat bunlar gündemden düştü. Öyle şeyler duyuyoruz ki değerli dostlar. Devletin kritik birimlerinde FETÖ iltisaklı adamlar atanıyor. Bu adamların Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki dosyalarının içeriden üst düzey birimlerin temizlediği söyleniyor. Bu FETÖ'cü kadrolara kişisel güvenlik belgeleri nasıl verilir? Soruyorum ya vicdanınıza, nasıl verilir? Bunlara kim referans oluyor? Ayrıca siyasette de. Bu asla kabul edilemez. Bakın bu ihanet, ihanet bu. İhanet için illa gidip düşmana dosya vermen gerekmiyor ki. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda FETÖ iltisaklı hiç kimse olamaz. Hem de hiçbir seviyede. Eğer varsa hesabı derhal sorulmalıdır. P K K ve FETÖ ihaneti aleni ortalıkta ya. Emperyalizmin İngiliz ve Amerika bloğunun köpeği bunlar. Köpeği bildiğiniz köpek ya. Bunlarla ilişkisi olan hiç kimse hoş görülemez. Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet, Jandarma, İletişim Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet, YÖK ve üniversiteler öncelikli olarak devlet kurumlarında, hele de yönetici ve karar verici kadrolarda FETÖ ve P K K'lı, FETÖ'cü ve P K K'lı olamaz. FETÖ'cülerin bombalarla şehit ettiği, bakın kırk dört tane polis özel harekat polisimizi şehit ettiler. Polis özel harekatçıları, P K K'nın katlettiği asker, öğretmen ve çocukları başta siyasiler olmak üzere herkesin vicdanına arz ediyorum ve hatırlatıyorum.
Şimdi bir de Siber Güvenlik Başkanlığı kurulacak. Bakın o kadar önemli ki. Başına FETÖ iltisaklı birinin verilmesi çok büyük bir milli güvenlik riskidir Sayın Cumhurbaşkanı. Ataması konusunda gündeme gelen isimler var. Bakın gündeme gelen isimler var. Bizi endişelendiriyor bu isimler. Biz o zaman Sayın Cumhurbaşkanım kusura bakmayın. Eğer orada da bu FETÖ iltisaklı, bu konuda dedikodusu edilen birileri oraya da atanırsa biz artık sizden de Cumhur İttifakı'ndan da kesinlikle ümidimizi keseceğiz. Ve duacı değil davacı olacağız. Allah muhafaza etsin, beddua edeceğiz. Kusura bakmayın. Sayın Cumhurbaşkanı, artık değneği elinize alma zamanı geldi geçiyor. Bakın sopayı elinize alma zamanı geldi geçiyor. Ve Allahü Teala sopa vurursa artık şefkat tokatı şeklinde de vurmaz. Bunu da hususen bir kardeşiniz olarak arz ediyorum. Şimdi biz bunu söyleyince diyorlar ki, Cumhurbaşkanımız değneği sopayı eline alsın deyince diyorlar ki, bunları kim atıyor? Kim görevlendiriliyor bu mevcut liyakatsiz adamları? Biz de diyoruz ki Cumhurbaşkanımızı menfaatperest, art niyetli birileri yanıltıyor. Biz buna inanıyoruz. Nihayetinde Çeleköy'ünde anacığım bile hep şu dünyada en çok Recep Tayyip Erdoğan'a acıyorum ve üzülüyorum der. Bakın. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda İbrahim Kalın temsil, duruş ve bilgi birikimiyle değerlidir. Ancak operasyon yeteneğinin olmadığını değerlendiriyoruz. Medyada da, bakın burası da çok önemli. Burası da çok önemli. Medyada da gördüğümüz kadarıyla İbrahim Kalın duygusal bir insan. Milli İstihbarat Teşkilatı duygusallığı kaldırmaz. Gereğinde Sayın İbrahim Kalın, gereğinde en yakınınız dahi kalemini kırmanız gereken, en yakınınızın dahi kalemini kırmanız gereken bir kurumun başındasınız. Sayın İbrahim Kalın bu şuurla sorumluluk almalıdır. Gelelim ikinci ve üçüncülere. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki başkan yardımcısı, genel müdür ve daire başkanlarına. Bu kişiler derhal ve ivedilikle bu kişilerin operasyon tecrübesi olan, gençliği ve yılları kurumda, teşkilatta yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda geçmiş kişilerden olmalı bu insanlar. Siyaset, Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri, İçişleri gibi hayati kurumlara müdahale ederken dikkatli ve özenli davranmalıdır. Ya düşünün ya, birinci Ordu Komutanlığı'na, komutanlığına, Sağlık Bakanlığı'nda özel kalem müdürlüğü yapmış birisini birinci Ordu Komutanlığı yapıyorsunuz. Bakın ne kadar komik değil mi? E peki Milli İstihbarat Teşkilatı'nda nasıl benzer atamalar yapıyorsunuz? Yani Milli İstihbarat Başkan Yardımcısı birinci Ordu Komutanı gibi kritik değil mi? Yani üniforma giymiyor diye biz gelişigüzel atama yapabilir miyiz oraya? Ya da atıyorum Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Neyse.
Evet. Yani siyaset kesinlikle özenli olmalı. FETÖ iltisaklı olmasını bırakın, böyle dedikodusu, dedikodusu edilen birileri bile bu kurumlarda, üst kadrolarda olamaz. Ne silahlı kuvvetlerde general. Ya FETÖ iltisaklı. Ya nasıl olur ya? Bırakın FETÖ iltisaklıyı, FETÖ'cüyü ondan sonra general yapıldı biliyorsunuz iki üç sene önce. Bir de yetmedi. Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanı yapıldı ya. Ya Sayın Cumhurbaşkanı. Kim referans oldu ya? Sizin bu adamları var ya, bırakın siyaset dışına atmayı. Ya bu adamları yargılatmalısınız ya. Ve halka da bu adamları deşifre etmelisiniz. Cumhur İttifakı'nın oyu, bakın Cumhur İttifakı'nın oyu, duası, sözü, duruşuyla destekleyen herkese sesleniyorum. Sizin bu suskunluğunuz ve lideri, liderlerimizin bir bildiği vardır deyip, bakın. Böyle bir mazeret olabilir mi ya? Bir bildiği vardır deyip hiçbir şeyi sorgulamamanız. Bilin ki siz sizi Allah huzurunda kurtarmayacak. Mazlum milletimiz hiçbirimizi böyle davranmaya devam edersek affetmez. Yanlış karşısında sükût riyakarlık değil de nedir? Soruyorum size. Yani yanlış karşısında sükût riyakarlık değil de nedir Allah aşkına? Mazlum milletimiz hiçbirimizi gerçekten affetmez. Sayın Cumhurbaşkanı, size bu konuları hep yalvararak bir kardeşiniz olarak arz ettim, arz etmeye devam ediyorum. Kamu sizinle ilgili, bakın ve içeriği MİT, Millî İstihbarat Teşkilatı konu, bakın konu Sayın Cumhurbaşkanı, sizinle ilgili ve içeriği Millî İstihbarat Teşkilatı olunca bir yandan vicdanımız, diğer yandan yasalar her şeyi söylemeye, isim zikretmemize, bakın isim de zikrederim de isim zikretmemize yasalar müsaade etmiyor. Siz bilirsiniz deyip konuyu arz ediyor. Bir kardeşiniz olarak sorumluluklarınızı istismar edip yanıltanları sizlere hatırmayı, hatırlatmayı ben borç biliyorum. Bu arada Millî İstihbarat Teşkilatı, Silahlı Kuvvetler vesaire de FETÖ'cülerin çektiği operasyonları da görüyoruz ve biliyoruz. Ve diğer menfaat şebekelerinin de. Bunu da özellikle onlara uyarıyoruz, onlara ikaz ediyoruz. Bakın kazma döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ergenekon sürecinde yaptırdığınız cezaevlerinde bak şimdi kendiniz yapıyorsunuz. Sizi tehdit ediyorum. Bilginiz olsun. Çünkü bizim arkamızda Rabbimizin olduğuna iman etmişiz. on beş Temmuz'da sokağa dökülen o fedakar ve necip Türk milletinin de bizimle olduğuna, olacağına inancımız tam. Bilginize.